Şimdi yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede sorusunu siz parti olarak da soruyor musunuz? Ee, ve bu yüz yirmi sekiz milyar doları nasıl anlatıyorsunuz? Çünkü AK Partililerden de çok değişik cevaplar geliyor. Yani Mahir Ünal bir farklı cevap verdi, işte Hamza Dağ başka bir cevap verdi vesaire, bir kafa karışıklığı da var anlaşılan. Merkez Bankası'nın da önceki gün bir açıklaması oldu. Merkez Bankası'nın yeni başkanı Şahap Bey'in de bir açıklaması oldu. Siz bu çerçevede yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede? Ee, şimdi İYİ Parti de buna katıldı. O da bir kampanyaya dönüştü. Ee, nasıl değerlendiriyorsunuz? Gerçekten yüz yirmi sekiz milyar dolar para kayıt dışı çıktı ve girdi ve bu arada da birilerini, birileri zengin mi oldu?
Bizim kafamız bu noktada hiç karışık değil, çok net. Ee, ve yakından takip ediyorduk gelişmeleri. Ee, seyre şöyle bir bakarsak aslında bu iki bin on sekiz yazından itibaren e, kurdaki oynamalar sonrasında iki bin on dokuz iki bin on sekiz sonu Aralık ayı ile iki bin on dokuzda tam da yerel seçimlere giderken bir hareketlenme gözlendi. Bu diğerleri yani normal izleyicilerin fark etmeyeceği tarzda bir hareketlenmeydi. Tam da o sırada ben parti içinde, hala AK Parti'deydim malum, ve parti içinde yanlış politikalar konusunda uyarma, uyarı görevimizi yapıyorduk. Yap, şu, şu konularda dikkat edin vesaire gibi. İlginçtir. Tam yirmi iki Nisan'da manifesto yayınlayacağımız günlerde bu hareketlerle ilgili önce Haluk Verçemçikçi'nin bir şeyi yayınlandı. Ee, o sırada biz de e, parti manifestoda dikkatli okuyanlar irrasyonel ekonomik politikaların yol açacağı krizler konusunda uyarı var. yirmi iki Nisan iki bin on dokuz. Çok sağlam bir ekonomi ekibimiz vardı. Ben şeyden beri parti başbakanlıktan ayrıldıktan sonra da yakın temas içinde olduğum arkadaşlarım tabii bürokraside ve şeyde. Mayıs iki bin on dokuzda ilk kez Kerim Bey bu bir yazı yazdı ve o günlerde de biz Kerim Rota'yla işte yeni bu konularda istişareleri yapıyorduk. Şimdi mesele şu. Hazine ile Merkez Bankası arasında yapılan protokol çerçevesinde mevduatları baskı altında tutabilmek için faizleri bir e, dolar şeyin dövizin hazineden şeyden Merkez Bankası'ndan hazine aktarılması var. Niye? O sırada Merkez Bankası e, faizleri yüzde yirmi dörde kadar çıkmış. Ama seçime giderken bu kadar yüksek faizle gitmenin doğru olmayacağı düşüncesiyle mevduat şey faizlerini, kredi faizlerini baskı altında tutuyor hükümet. yüzde yirmilere, yüzde on yedilere kadar indirmeye çalıştı. Bu farkı gidermek için bu sefer halk dövize yöneldiği için e, alımına e, bunu gidermek için Merkez Bankası'ndan hazineye kaynak aktarmaya başlandı. Aralık iki bin on sekizden Nisan iki bin on dokuza kadar on bir milyar, yani tam da yerel seçimler öncesi on bir milyarlık bir kaynak aktarıldı.
Dolar.
on bir milyar dolar.
Bu diyeceksiniz ki orası Merkez Bankası, burası hazine aktarılır. Hayır.
Bir de şey, daha önceden olmadı mı böyle bir şey?
Hayır. Daha önce bir tek istisna olarak BOTAŞ'la ilgili benim başbakanlığım döneminde de yapılan işlemler var. Çünkü BOTAŞ'ın bu kaynağın ödeme olarak transfer edilmesi hazine üzerinden olur. Zaten hazinenin de Merkez Bankası'nda tamamıyla kendisine ait kaynaklar olduğu için o kullanılır. Ama Merkez Bankası'nın güvenilirliğinin en önemli şartı şeffaf ve bilançosunun açık, izlenebilir, görülebilir olmasıdır. Göremediğiniz anda şüphe etmeye başlarsınız. Bu kaynak nereye gidiyor diye. Ve bu hazine bu kaynağı nerede kullandı? Devletin doğrudan işlerinde değil. Hazine de kamu bankalarına bunu aktardı. Merkez Bankası kamu bankaları üzerinden bu bir arka kapı operasyonu dediğimiz operasyon bu. Normal Merkez Bankası çıkar merkez der ki ben kuru kontrol edebilmek için şu kadar döviz piyasaya salıyorum der. Ama bunu hazineye ve siyasetin etkisi alanı altındaki olan kamu bankalarına aktardığınız zaman kamu bankalarında bu paraların nerede nasıl kullanıldığını sorusunu sormak herkesin hakkıdır. Çünkü kamu bankalarında belli gruplara nasıl kaynak aktarıldığını, bir gazete alımı için, bir medya kontrolü için neler aktardığını herkes biliyor. Şimdi bu on bir milyar idi Nisan'da. Mayıs iki bin on dokuzda Kerim Bey bir yazı kaleme aldı, bir tweet, bir seri tweet. Daha sonra da yazı kaleme alarak bunu gündemde tuttu. Yine o aynı günlerde Uğur Gürses, bizden yine bizim partimizde kurucularımız ve ekonomi başdanışmanımız İbrahim Turan ki kendisi de Merkez Bankası Başkan Yardımcılığı, Borsa Başkanlığı yapmış. Hemen fark eder arkadaşlar. Bizim Başbakanlığı bıraktıktan sonra da gün be gün ben Türk ekonomisinin her adımını takip ettim. O günlerde biz evet, bu istişareleri yaparken bunu fark ettik. Tam da Kasım ayında bu sefer Kerim Bey, John Ahmet'in devri, devri daim makinesi gibi biraz da istisnai sembolik bir şeyle, espriyle bir yazı daha kaleme aldı. iki bin on dokuzda bu şekilde aktarılan kaynak otuz üç milyar doları buldu. Gürkan Bey, otuz üç milyar toplamda.
Toplam yani.
on bir milyar Nisan iki bin on dokuza kadar. Ve bunlar Merkez Bankası'nın normal bilançolarında görünmediği için yabancı yatırımcı şüphe etmeye başladı. Nereye gitti bu kaynak diye. Ve Bloomberg'de, Financial Times'te yazılar çıkmaya başladı. Arkasından bu sefer iki bin yirmi yılında pandemiyle birlikte artan ihtiyaçlar da söz konusu olunca doksan üç milyar dolar da iki bin yirmide bu şekilde satıldı. Merkez Bankası'nın elindeki rezervleri kullanması normaldir. Ama bu rezerv kullanımı şeffaf olması lazım, güvenilirliği sarsmaması lazım ve bilançoda gözükmesi lazım. Bunu kamu bankaları üzerinden kullandığınızda ve kamu bankasının yönetim kurullarının hemen hemen tamamı siyaset güdümlü olunca, içlerinde de hiç bankacılık işleminden anlamayan dünya <laughs> şampiyonu güreşçileri falan olunca bunların nereye gittiği sorusu gündeme gelir. Merkez Bankası kaynakları bir ülkenin emniyet sibobudur.
Merkez Bankası'nın bilançosunda gözükmüyor mu efendim?
Merkez Bankası bilançosunu açtığınızda her şey ama bunlar Protokol üzerinden hazineye aktarıldığı için, hazine de bunu kamu bankalarına aktardığı için gözükmüyor zaten, o sıkıntı orada doğuyor. Yoksa bilançoda
Yani ha, Merkez Bankası'nda gözüküyor ama e, kamu bankalarında bu gözüküyor.
hazineye aktarılmış. Hayır tabii kamu bankalarına aktarıldığı için nereye gitti bu para? Yani o kamu bankaları bunu nerede kullandı? Şimdi bir matematik yalan söylemez. Yani matematik her türlü bilimin anasıdır. Bakın şimdi size rakamı söyleyeyim. E, net ifade. Ben başbakanlığı bıraktım Mayıs iki bin on altıda. yüz on sekiz milyar dolar rezervi vardı Merkez Bankası'nın. yüz on sekiz milyar dolar. Ben haftalık Merkez Bankası rezervleri, kamu, kamu bankalarının mevduat akışlarını hep takip ederdim. Çünkü bunu şey yapamazsanız finansı kontrol edemezsiniz. seksen altı milyar dolar da yükümlülüğü vardı Merkez Bankası. Yani dış borçlar, alış, borçlanma vesaire yükümlülükler. Dolayısıyla otuz iki milyar dolar net rezervimiz vardı. iki bin on sekizde Berat Albayrak göreve geldiğinde yetmiş, yüz iki milyar dolar rezerv vardı. yetmiş milyar dolar yükümlülük vardı. Yine takriben otuz otuz iki, otuz iki milyar dolarlık bir rezervi vardı. Berat Albayrak bıraktığında yüz otuz üç milyar borç karşılığı bankada seksen altı milyar vardı. Bu şu demek, eksi kırk sekiz milyar eksi rezerv demek. Yani otuz iki milyar dolar bizden devralmış. Benim dönemde bırakılan para. Bunu kullanmış. seksen altı milyar, yetmiş milyardan da şey borcu yüz otuz üç milyara çıkarmış. altmış üç milyar da oradan kullanmış. Bir de ihracatçıdan gelen ek döviz rezervlerini kullanmış. yüz yirmi sekiz, aslında yüz yirmi altı nokta üç ama zamanla iniş çıkışlar dolayısıyla yüz yirmi sekiz rakamına ulaştığı için öyle deniyor. Bu kadar para, bu kadar rezerv harcanmış. Şimdi burada açık bir tablo var. Hiç kafa karışıklığı yok. Bizim ekonomi ekibimiz matematiksel olarak da bu konuları en iyi takip eden ekiptir. E, gerek Serkan Özcan, gerek Kerim Orta, bunları gündeme geçen sene e, itibariyle biz gündeme getirmeye başladık. Ve geçen sene Mayıs-Haziran ayından itibaren ben Merkez Bankası rezervleri kaynakları nereye kullanılıyor diye kongrelerde konuştum. Ve bu rakamların bir kısmı, o günkü rakamları verdik. Daha sonra bu rakam arttı. Şimdi getirilen izahat ise e, yani bir suç, hani hem cürmü var, bir de üstüne buna izahat. Yani Merkez Bankası Başkanı izahatı da AK Parti kaynaklarından Nurettin Canikli'ne verilen izahatı ise felaket, açık söyleyeyim.
Niye felaket abi?
Şöyle bir felaket. Diyor ki, diyor ki bunu diyor biz diyor otuz bir milyar dolarını yurt dışına giden yatırımcının ihtiyacını karşıladı. Bu ne demek biliyor musun? Sayın Erdoğan ve bütün AK Parti kariyerini son dört yıldır dış mihraklar diye ona yaptı. Dış mihraklar, dış mihraklar, dış mihraklar, dış mihraklar. Peki bu otuz bir milyar dolar çıkmak istediğinde eğer e, bu kaynak aktarılmasaydı kur yükselecekti.
Dolayısıyla dış mihrak daha az parayı götürebilecekti. Siz kuru aşağıda tutabilmek için Merkez Bankası rezervini kullanıyorsunuz. Düşük kurla yabancı yatırımcıyı finanse ediyorsunuz. Eğer bir dış mihrak varsa bunun finansörü o günkü Hazine ve Merkez Bankası yönetimidir ve dolayısıyla Sayın Erdoğan'dır. Dış mihrakları finanse etmiş oluyorsunuz.
Evet.
Bıraksaydı, bu kaynağı kullanmamış olsaydı döviz yükselecek. Elindeki Türk lirasıyla daha az döviz götüre, şey yap, kur yükselecek, daha az döviz götürecek. Dolayısıyla bir buraya gitti diyor. Vahim hata. Yapamaz, şey yapamazsınız. Siz dış yatırımcı finanse etmek için Merkez Bankası rezervini kullanıyorsanız iflas noktasına getirmişsiniz demektir ekonomiyi. E içeride de e, bu sefer iç yatırımcıya seksen dört milyar diyor. Yine vahim. İç, içerideki döviz talebinin. Peki döviz talebi içeride niye oluşur? Siz sabah kalktığınızda Türk lirasına güveniyorsanız döviz almaya gider misiniz? Koşar mısınız? Yok. Paranızı tutarsınız, günü geldiğinde harcarsınız. E Türk lirasına güven niye kayboldu? E sizin yüzünüzden kayboldu. Yani birisi Türk lirasına gelip de e, muhalefet mi güveni bozdu? Yok. Siz yanlış politikalarla, yanlış finans politikalarıyla, yanlış ekonomi politikalarıyla güveni sarstınız ve millet dövize yöneldi. Yani Sayın Cumhurbaşkanı dövizinizi bozdurun derken millet dövize niye yöneliyor? Demek ki Cumhurbaşkanı'na güvenmiyor. Niye güvenmiyor? Çünkü daha önce defalarca dövize e, bozdurun demiş ve millet zararlı çıkmış. seksen dört milyar eğer döviz, yani bu rakamlar merkez, şu anki Merkez Bankası yönetiminin verdiği rakamlar, burada kullandık diyor. Ya yanlış. Bakın, devlet hazinesi öyle bir şeydir ki Merkez Bankası rezervi, devlet hazinesi de sadece yani rüşvet oydu buydu veya yanlış şey dolayısıyla değil, yanlış kullanımınız dolayısıyla da hesap verirsiniz. Yanlış kullanımınız dolayısıyla da ülkenin hazinesini harcarsınız. seksen dört ve döviz borcu, dövizle borçlanma, iç borçta dövizin payı yüzde sıfırdı Berat Albayrak görevine gelene kadar. Benim dönemde döviz iç borç, döviz stoku, iç borçlanmada döviz yoktu. Döviz bazlı borçlanma yok. Peki şu anda iç borcun yüzde yirmi dördü dövize endeksli. Niye peki insanlar döviz üzerinden şey yaptı? Niye dövize e, satarak yani devlet iç borçlanma yaptı? Çünkü Türk lirasına güven bırakmadınız ki. Nereden bakarsanız bakın yaptıkları açıklama şeyden daha vahim. Evet, yüz yirmi sekiz milyar doların hesabı sorulacak. Kamu bankalarının yanlış kullanımı, kamu bankası kimsenin şahsi bankası değildir. Devletin de şahsi banka şey değildir, tasarrufu değildir. Kamu bankası mevduat sahibinindir nihai kertede. Kimler oraya para yatırdıysa onlarındır. Şimdi öyle bir algı var ki, ben hep söylerim Sayın Erdoğan üç K'yı fark edince bozuldu diye. Bir kayyum, kayyumu anladı. Bir kayyum, hukukta böyle bir şey varmış diye her yere kayyum. Vakfa kayyum, üniversiteye kayyum, belediyeye kayyum. Bir de kamu bankaları.
Kamu bankalarını şahsi şey gibi görüyor, tasarruf aracı. Hayır, kamu bankası sana mevduat sahibinin verdiği, e, güvenerek verdiği mevduatların emanetçisin sen. Kamu olması bunun devlete ait olduğunu göstermez. Yönetiminin devlet üzerinden olduğunu gösterir ama Halk Bankası'nın sahibi aslında o mevduat sahibidir veya Vakıf Bank'ın sahibi. Ama Sayın Erdoğan'da öyle bir şey var ki bu para bana ait. Hatta devlete bile değil. Sonradan Cumhurbaşkanı'na bakar. İstediğime veririm, istemediğime vermem, cezalandırırım. Kamu bankası borcu var diye bir üniversiteyi kapatırım. Başka birini, bir tek sanatçıya kamu bankasından yüz milyonlarca lira kaynak aktarırım. Bu onun, hayır işte burada hesap verilir. Yani illa bir şeyin hani bir çalınma, bir böyle bir yüz yirmi sekiz milyar kıtırlara yok, yüklenmiş de bir yere gönderilmiş değil. Ama arka kapı operasyonlarıyla bir ülkenin Merkez Bankası'nın içi boşaltılıyorsa o arka kapı operasyonlarından kimlere bunların kullanıldığını sormak hakkımızdır.
Ama efendim siz şimdi
Yani
Şimdi
bu şekliyle e, tamam tırlara git, doldurulup gönderilmemiş ama şimdi doğrudan siz diyorsunuz ki kamu bankaları aracılığıyla kimlere olduğu belli olmayan bir şekilde bu para eritildi diyorsunuz.
tabii, tabii kimlere hem de şu şöyle Gürkan Bey daha
Hatta biraz da işaret ediyorsunuz.
bunu
Medya
tabii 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 tabii
bunu
kuruluşları diyorsunuz.
tabii medya kuruluşları diye başka örneği verdim.
araştırdınız mı mesela efendim
O bununla ilgili değil ama ama o da olabilir, başkaları da, ama daha vahimi ne biliyor musunuz?
Ha öyle mi? Peki.
Hangi kurdan verdiniz?
Ha bir de o var.
Yani iki bin bir krizini hatırlayın. O zamanki Merkez Bankası Başkanı bu şeyden haberdar oldu diye bir miktar dövizi vardı diye hatırlarsanız şaibe sebebi olmuştu.
Şey Gazi Erçel diyorsun.
Tabii yani isim vermek istemiyorum
Gazi Erçel?
Ha, biz vermiş olalım.
ama ama e, bir şaibe sebebi olmuştu. Şimdi siz hangi kurdan sattınız? Ve o kur oynamaları dolayısıyla birisi bunları aldıktan sonra satar mı?
Buradaki olay e, Ahmet Bey, buradaki olay şeyle, buradaki olay Gazi Erçel'le, Gazi Erçel'in e, görevi kötü, kötüye kullanmaktan cezaevine de yatmıştı. Aynı şey mi?
Benzer. İzah edilemezse aynı şey. İzah edilirse mesele yok. Çıkacaklar, diyecekler ki evet biz şu tarihte şu kadar protokolle Merkez Bankası'ndan şu dövizi aldık. Şu kamu bankasında şuralara kullandırdık.
Bunu kamu bankalarının mı açıklaması lazım?
E, kamu bankası kime bağlı? Doğrudan Cumhurbaşkanı'na, yani aradaki bakanları da aşın.
Hayır.
Devlet iktidarı bunu harcamaz. Herkes biliyor ki kamu bankası, bakın ben başbakanlık yaptım. Kamu bankası yöneticileri bana şey getirirlerdi. Hepsi birirler, şimdi yaşıyorlar. Yöneticisi. Efendim şöyle bir şey talebi var. Kredi talebi var. Bir tekine verin ya da vermeyin demem şimdi. Bakın iki yıl, yirmi yıl başbakanlık yaptım. Dediğim şey, eğer finansal olarak makul bir yatırımsa verin, makul değilse kim olursa olsun vermeyin. Bir tek bu kamu bankası çıkıp da Davutoğlu başbakanken şuraya Şu kaynağı verin dediğini sö- söyleyemez. Ve getirdik.
Başbakan'a mı soruyorlardı efendim kamu bankaları?
E tabi bazen soruyorlar. Yani nihayet e, kamu bankalarının işleyişi esnasından bir kredi aktaracak bazen sor, soruyor. Aslında sormalı.
Yani ne, hangi sayıkla soruyorlar?
Tabii tabii aslında sormaları da onun için ben zaten bir daha bana çok gelmediler. Çünkü ben onlara yetki verdim.
Yani siyasi bir sebeple mi soruyorlar yoksa e, çok yüksek montant, yüksek montant.
Yok, büyük yüksek yüksek belli riskler almaktan ama ben sonra bana çok bir daha gelme ihtiyacı hissetmedi. Çünkü ben dedim ki siz ehil iseniz siz karar vereceksiniz. Hesabı da verirsiniz, bana da verirsiniz, millete de verirsiniz. Ama şimdi kamu bankaları dikkat ederseniz daha önceki birçok olayda Sayın Başbakan'dan aldığım talimat diyor Sayın Erdoğan'ı kastederek veya şimdilerde. Neden kendisini sağlam almaya çalışıyor? Şimdi burada sorular doğru sorulardır, meşru sorulardır. Arka kapı operasyonu yaptığınız zaman soruya muhatap olursunuz. Kamu bankalarının bu anlamda üçüncü şey de kanun hükmünde kararname, üç K'dan kastettiğim kanun hükmünde
Sizin şöyle bir
Ha bir de o. Ha, ha.
kararname. Şimdi bunlar işi keyfileştiriyor. Bankacılık dediğiniz şey bir emanet işidir. Yani bankacı emanetçidir. Devlet, vatandaş geliyor bank parasını güvenerek veriyor. Siz bu parayı yanlış kullanıyorsanız Merkez Bankası ise bir milletin onurudur. Açık söyleyeyim. O Merkez Bankası zor zamanda, zor günde kullanılacak kaynakları siz finansal operasyonlarda kullanamazsınız. Kullanırsanız soruya muhatap olursunuz. O zaman da kaçmayacaksınız. yirmi sekiz milyar nerede sorusu artık bu dönemin önemli bir klişe şiarlaşmış sorusu, sorusudur. Bundan ne e, işte e, Nurettin Canikli'nin ne e, Kavcıoğlu'nun veya başkalarının yaptığı izahatlar e, şey karşılığı değil.
yeterli olmuyor mu?
Olmaz. İşte anlattım. otuz bir milyar doları niye verdiniz yabancı yatırımcıya da gönderdiniz? Niye çıktı o yabancı yatırımcı? Sana güvenmediği için. Peki sen hangi kurdan onu verdin? Kuru düşük tutarak verdin. Türk lirasına zulmederek yabancı yatırımcıyı besledin. Bu dış mihrakı beslemek değil mi? Ben bunun hesabını sormaz mıyım? Çok, bakın çok net dış mihrakları, dış, ben dış yatırımcıya mihrak diye bakmam. Onlar bu tabiri kullandığı için söylüyorum. Dış yatırımcı şuna bakar. Ben buradan risk varsa bir an önce çıkayım der. Tam o çıkarken kur düşükse ve sen parayı aktararak kuru düşük tutmaya çalışıyorsan adam düşük kurdan Türk lirasını dolara çevirir, büyük miktarda dolarla çıkar. E bıraksaydın o zaman biraz kur yükselseydi de adam daha az dolar çekse götürseydi. Şimdi bu e, bu hesap, bu burada bir en azından vazife ihmali var. Nerede bir vazife ihmali var? Kamu yönet, bankası yöneticilerinin hepsi banka yöneticilerinin hukuki hesap verme makamındadırlar. Öyle keyfi para kullanamazlar. En azından bir hesap verme şeyi var. Ha eğer kamu bankalarına aktarılan Merkez Bankası kaynakları doğru yerde kullanılmamışsa ve ayrıcalıklı olarak bir kesime aktarıldıysa bu ise açık bir yolsuzluktur. O zaman çıkacaklar, diyecekler ki biz şu tarihte, ben e, afaki konuşmam, bakın verdiğim her rakam ortada.
Evet. Sizin bu konuda bir öngörünüz var mı?
Kimseyi gereksiz suçlamam ama burada bir kara delik var. Burada bir kara delik var.
Kimse bu yok, delik yok diyemez. Hamasi nutka hiç kimse girmesin bu kara deliği. Siz yabancı mihrak dediğiniz unsurları desteklemek için bu paraları harcadınız. Veya içerideki borç, döviz, borçlanmalarda ise kimlere ne paralar aktarıldı onu bilmek isterim ben. Ve, bir, ve Merkez Bankası bilançosuna bakan makul bir kişi görür. Bakın görüyor yani, bu şey değil ki. Bunu saklayamazsınız ki.
E, efendim siz şöyle bir ifade kullanmıştınız.